Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halîfe. Kâlû etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikü dimâ'a ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Hatırla hani Rabbin meleklere yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti.
قَالُوا اَتَجْعَلُ ف۪يهَا مَنْ يُفْسِدُ ف۪يهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاء. Onlar da Allah Teala'ya şöyle söylediler. Dediler ki ya Rabbi, yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek birini mi yaratacaksın? Ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Halbuki biz seni hamdinle tesbih ediyoruz, seni takdis ediyoruz, seni yüceltiyoruz. Bunun üzerine Allah Teala "Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn." Ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Cenab-ı Hak ve alleme Adem'el esmâ külleha. Adem Aleyhisselam yaratıyor ve ona bütün isimleri öğretiyor. Sonra da meleklere arz ediyor. Diyor ki, buyuruyor ki enbi'uni bi esmâi haulâi in kuntum sâdıkîn. Eğer bu söylemenizde doğru kimselerseniz <clears throat> bu isimleri bana haber verin. Bunun üzerine melekler قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا اِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا. Ey Rabbimiz, senin noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Senin öğrettiklerinden başka bizim bir bilgimiz, ilmimiz yoktur. Sen her şeyi bilen, hikmet, hakim bir zatsın. Her şeyi bilensin, her şeyin hikmetini bilensin. Kâle ya Adem ve enbi'uhum bi esmaihim. Allah Teala, ey Adem, meleklere sana öğrettiğim isimleri öğret. Bunun üzerine Adem Aleyhisselam meleklere Allah'ın kendisine öğrettiği isimleri haber verdi. Ve melekler bunun üzerine gâle elem egul leküm. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor meleklere: ben size yerin göğün gaybını ben bilirim ancak demedim mi? Sizin gizlediklerinizi de açıkladıklarınızı da bilirim demedim mi? Değerli arkadaşlar, burada Cenab-ı Hak ilk insanın aslında yaratılışından bahsediyor. Ona yüklenecek misyondan veya yüklenen misyondan, sorumluluktan bahsediyor. Ona verilen değerden bahsediyor.
Daha önceki ayetlerde Allah Teala yeryüzünün tümünü Allah sizin hizmetinize verdi. Yeryüzünün tümünü sizin için yarattı şeklinde nimetlerden bahsetmişti. Burada da daha değişik bir nimetten bahsediyor. Yani insanoğlunun Allah'ın halifesi olduğuna işaret ediyor. Ve şöyle buyuruyor. Üzkür ya Muhammed, ey Muhammed. Peygamberimize hitap ediyor ayet. Tabi onun zatında bütün bizlere hitap ediyor. Rabbinin meleklere söylediği, buyurduğu haberin sen de muhataplarına, Kur'an'a muhatap olanlara, ümmetine anlat. Ne demişti Rabbimiz? Ben yeryüzünden halife yaratacağım. Peki bu halife, halife ne demek? Aslında hilafet, halife aynı kökten gelen isimler, kelimeler. Birinin adına iş gören, yerine geçen bir nevi, yani Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben bir kalfa yaratacağım. Benim emirlerimi, hükümlerimi nesilden nesile aktaracak bir halife yaratacağım. Hatta bir diğer ayette وَهُوَ الَّذ۪ي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ. Yeryüzünden sizi halifeler kılan O'dur. Bu anlamda düşündüğümüz zaman da her bir insan yeryüzünde Allah'ın halifesidir. Halife aslın yerine geçen, asıl adına iş gören vekil, kalfa o anlamda zikrediliyor. Hiçbir şekilde asil değil. Mesela bir kimse birinin yerine niye vekil bırakır? Mesela duyarız değil mi günlük hayatımızda? İşte şu başkanın vekili, şu başkanın yerine bakan kimse. Aslında o başkan ya işi vardır veya başka bir sıkıntısı vardır, sağlık problemi vardır veya der ki ben işlerimde senin vekil olarak tayin ediyorum diyerek o kişiye değer verdiğini gösterir. Ama hiçbir zaman asilin yerini tutar mı vekil?
Tutmaz. Çünkü asil namına iş görecek, asil namına. Şimdi burada şuna demek istiyorum, işin felsefesini yapmayalım, zorlaştırmayalım işi. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, efendim ben yeryüzünde benim hükümlerimi icra edecek, hükümlerimi hakim kılacak ve birbirlerine bu hükmümü aktaracak bir halife yaratacağım. Baş halife kim? Hazreti Adem aleyhissalatü vesselam. Tabi burada hiçbir zaman insan kendisini asilin yerine, aslın yerine koymayacak. Zaten bugünkü efendim yeryüzündeki zulüm, katliam, haksızlık buradan kaynaklanıyor. İnsan kendisini asil yerine koyuyor. İnsan kendisini tanrılaştırıyor. Gücüne tapıyor, kuvvetine tapıyor. Ve elindeki imkanları kötüye kullanıyor. Yani ben Allah'ın halifesiyim, onun adına yeryüzünde varım. Onun emirlerini yapmak üzere yaratıldım. Onun emirlerini icra etmek için yaratıldım şeklinde bir imanı olsa, algısı olsa insan zulüm yapmaz. Niye? Allah zulmü sevmez. Allah adildir. Allah merhamet sahibidir. Allah affedicidir. Ama insan bugün ne yapıyor? Bir bakıyorsunuz ki birbirini öldürüyor. Birbirinin hakkına tecavüz ediyor. Birbirini yok ediyor. Ve burada ne yapıyor insan? Kendisini asıl zannediyor. Halbuki öyle değil. Demek ki insanın dünyadaki varlık sebebi değerli arkadaşlar, Allah'ın emirlerini yerine getirmek ve onun namına, adına iş görmek. Zaten kendi namına iş görmeleri için Allah Teala insanı yaratıyor, mükerrem kılıyor, saygın kılıyor, değerli kılıyor, akıl veriyor, efendim peygamberler gönderiyor, kitaplar gönderiyor. Niçin? Tek gaye Allah benim emirlerimi yapın, benim emirlerimi diğer insanlara duyurun. Yani benim adıma iş göreceksiniz. Ama insan ne yapıyor? Kella innel insane leyatgâ. İnsan azıyor. Makamı, mevkisini elde ediyor, azmaya başlıyor. Gücü elde ediyor, azmaya başlıyor.
Ve neticede ne oluyor? O zaman insan asli vazifesinden döndüğü, ayrıldığı için burada ciddi manada buhranlar meydana geliyor. Nitekim bugünkü buhran bunun neticesidir değerli arkadaşlar. Halbuki ne diyor Peygamberimiz? Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktan yaratılmıştır. Veda hutbesinde bunu söylüyor. Onun için ve izgâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. <clears throat> Melekler de bunun üzerine diyorlar ki ya Rabbi etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ. Yeryüzünde fesat çıkaracak, yeryüzünün huzurunu bozacak orada birisini mi yaratacağım? Tabii bunu melekler hiçbir şekilde bir itiraz namına söylemiyorlar. Allah'a isyan babında söylemiyorlar. Karşı koyma babında söylemiyorlar. Sadece niçin? Bunun mahiyetini, hikmetini öğrenmek, bir de hayretlerini ortaya koymak için bunu söylüyorlar. Ve yesfikü't dima. Ya Rabbi yeryüzünde kan dökecek birilerini mi yaratacaksın? Halbuki ve nahnu nusebbihu bihamdik. Seni biz hamdle tesbih ediyoruz, tenzih ediyoruz. Seni biz takdis ediyoruz. Bu şekilde melekler Allah Teala'ya böyle bir sözde bulunuyorlar. Peki meleklerin bu söylemesi hikmeti ne? Melekler yeryüzünde fesat çıkaracak insanı nereden biliyor? Bu ya Cenab-ı Hakk'ın onlara bildirmesi, meleklere bunu bildirmesi ya da deniliyor ki yeryüzünde cinler insandan önce yaratılmıştı. Cinler yeryüzünde fesat çıkardıkları için melekler onların fesadını, bozgunculuğunu biliyorlardı. İnsanın da böyle yapabileceğini tahminen <clears throat> böyle bir söylemde bulundular. Yoksa ya Rabbi sen bunu yaratamazsın, biz seni takdis ediyoruz, biz senin en temiz kullarınız şeklinde bir itirazdan ne yapıyor? Kaynaklanmıyor değerli arkadaşlar. Demek ki insan bir kere şöyle düşünecek: benim sahibim Allah'tır. Beni Cenab-ı Hak yeryüzüne kendi halifesi olarak gönderdi. Hazreti Adem baş halife dedik. Yani Adem Aleyhisselam'ın efendim halife oluşu ve onun neslinin de halife oluşuna delil. Çünkü ayet bunu destekliyor. Biraz önce okudum. Ve huvellezî cealekum halâife fil arz. Yeryüzünde <clears throat> sizin halifeler olarak yaratan Allahu Teala'dır. Bu halde değerli arkadaşlar, biz bütün yaptığımız işleri, yaptığımız faaliyetleri ne adına yapacağız? Kendi adımıza mı yapacağız?
Allah adına yapacağız. Peki Allah adına yapmanın en önemli ilkesi nedir? <clears throat> Ben bu işi yapıyorum. Mesela bugün meriyatta kanunlar var. Genelgeler var, tüzükler var. Şimdi bu sosyal hayatımızı, ticari hayatımızı, eğitim hayatımızı neye göre yapıyoruz? Şu andaki yürürlükteki ister İsveç'ten alınsın, ister İtalya'dan alınsın, ister Fransa'dan alınsın, ister Almanya'dan alınsın vesaire. Buna göre yapıyoruz değil mi? Yani şu anda yürürlükteki kanunlara göre. İşimizi, gücümüzü, evimizi, yolumuzu, ticaretimizi. Burada aslında bir sorgulama yapmak gerekiyor. Gerçekten biz Allah'ın adına iş görmemiz gerekiyor. Allah'ın adına iş gördüğümüzü iddia ettiğimiz zamanda da onun emir ve tavsiyelerine, yasaklarına göre hayatı düzenlemek gerekiyor. Mesela aile içerisinde Allah hangi kanunları koymuş? Eğitim öğretim hususunda Allah hangi kanunları koymuş? Ticari hususta Allah hangi kanunları koymuş? Uluslararası ilişkilerde, insani ilişkilerde Allah hangi kanunu koymuş? Evlilikte hangi kanunu koymuş? Buna göre hareket ettiğimiz zaman da Allah adına iş görüyoruz demektir. Maalesef bugünkü Müslüman ikilem içerisinde. Bir, gelen vahye karşı sorumlu, imani bir yükümlülüğü var, sorumluluğu var. Vahyin prensiplerine göre yaşama zorunluluğu var. Bir de meriyattaki kanunlara uyma zorunluluğu var. Sıkıntı aslında burada geliyor. Derin bir sıkıntı buradan geliyor. Bir taraftan bakıyorsunuz Allah'ın yasak ettiği, haram kıldığı cana kıyma bu toplumlarda var. Yok mu? Katliam var. Soykırım var. Dünya genelinde bu devam ediyor. İşgal devam ediyor. <clears throat> Bir de Müslümanların arasında rahmetli İzzet Begoviç'in dediği gibi Allah diyor Kur'an'da içkiyi yasaklamış ama bugün Müslümanlar arasında diyor bu yapılıyor diyor. Bu işleniyor. Nasıl bir Müslümanlık bu zaman?
Bir bakıyorsunuz ki aha yılbaşı geliyor, efendim kutlanacak. Gazze el alemin derdinde değil. Yine Noel yortuları yapılacak. Yine 24 Aralık'ı 25 Aralık'a bağlayan gece Hristiyan dünyası mistik bir ruh haletine girecek. Yine yılbaşında hava fişekleri atılacak. Kutlamalar olacak. Niye? İşte insan ne yapıyor? Ben diyor halifelik görevini kabul etmiyorum. Ben benim diyor. Haşa! Sanki kendi kendine var olmuş. Ve onun için zulüm yapıyor. Onun için barbarlık yapıyor. Onun için o barbarlığa ses çıkarmıyor diğer efendim kitleler. Şimdi değerli arkadaşlar, nasıl oluyor da Kur'an'a inanan toplumlarda günahı kebair dediğimiz, büyük günahlar dediğimiz fiiller işleniyor? İçki, kumar, zina, fuhuş hepsi var İslam toplumlarında. Burada bir ikilem yok mu o zaman? Hani Allah adına iş görecektik? Allah adına hayatımızı düzenleyecektik. İşte burada bu halifeliğin yüksek makamını kavramama var. Bireysel olarak da düşündüğüm zaman da ben Allah adına iş görmeliyim. Ailemde, ticaretimde, işimde, ziraatımda, her şeyimde ben bireysel olarak da Allah'ın namına iş görmeliyim. Ama diyeceksiniz bireysel olarak ben bu dini yaşamaya çalışıyorum ama önüme engeller çıkıyor. Biraz önce söylediğim hususlar çıkıyor. Çıksın. Ne çıkarsa çıksın sen doğru dürüst bir şekilde bireysel hayatını en azından Allah'ın namına düzenlersen Allah bir çıkış yolu verir. Hep ikilem içerisindeyiz, zikzaklar içerisindeyiz. Onun için değerli arkadaşlar, bu gerçekten Cenab-ı Hakk'ın meleklere yeryüzünde bir halife yaratacağım demesi çok derin anlamlar içeriyor. Bir kere Cenab-ı Hak ne yapıyor? İnsana orada kıymet verdiğini ifade ediyor. Ey insanlar, benim emirlerime, yasaklarıma, muradıma, hikmetime siz doğrudan ulaşamazsınız. Doğrudan benimle mülaki olamazsınız. Doğrudan benimle buluşamazsınız. Ben size halifemi gönderiyorum, meleklerimi gönderiyorum sizlere, rasullerimi, peygamberlerimi gönderiyorum.
Onlara, o seçtiğim mümtaz şahıslara ben vahyimi gönderiyorum. O vahyimi size o seçtiğim mümtaz şahıslar, rasuller, peygamberler, nebiler, melekler ne yapıyor? Ulaştırıyor. Ve işte insan gerçekten وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem, andolsun biz insanı mükerrem yarattık, şerefli yarattık, değerli kıldık ifadesi burada kendini gösteriyor. Ama insan halifeliği reddeder. Allah namına iş görmeyi reddeder. Ben varım, ben yaparım, kanunumu, her şeyimi ben hazırlarım, istediğim şekilde yaşarım dediği zaman da orada artık hak batıl mücadelesi, şeytanın tarafında yer alma, hak ve batılın tarafında yer alma ya da hakkın yerinde yer alarak hakkı temsil etme. Cenab-ı Hak cümlemize halifelik makamının bilincini versin. Cenab-ı Hak hepimize Allah'ın saygın kıldığı o değeri korumayı bizlere nasip eylesin. O değerde neyle korunacak? Allah'a kullukla, en başta kelime-i tevhidle, en başta Allah'a secde etmek ve Allah'ın huzurunda efendim namaz kılmakla olacaktır diyorum. Hepinize derin saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l-Fatiha.